Merhaba arkadaşlar, Esra'nın Marifetleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle en lezzetli tariflerden biri olan ay tatlısı yapacağız. Tatlımıza öncelikle şerbetimizle başlıyoruz. Tenceremize 3 su bardağı toz şeker, 3 su bardağı suyumuzu ilave edelim. Güzel bir şekilde karıştıralım. Şerbetimizi 10 dakika kaynamaya bırakalım. Ardından şerbetimize 3-4 damla limon suyu ekleyelim. Şerbetimizi 5 dakika daha kaynattıktan sonra ılımaya bırakıyoruz. Hamuru için yoğurma kabıma 125 gram tereyağını, 1 çay bardağı pudra şekerini, birinin sarısını üzeri için ayırdığım 2 adet yumurtayı ekliyorum. İyice karıştıralım. Hamurumuza 1 çay bardağı irmik, 1 çay bardağı öğütülmüş ceviz, 1 tatlı kaşığı şekerli vanilin, 1 tatlı kaşığı kabartma tozu ekleyelim. Hamurumuza 2 su bardağı unumuzu ekleyelim. Hamurumuzu karıştırdıktan sonra ele yapışmayan bir kıvam alıncaya kadar yoğuralım. Hamurumuzun yarısını alıp rulo şekline getirelim. Daha sonra üzerine bastırarak yaklaşık 5 santim genişliğinde yayalım. Hamurumuza bardak veya kalıp yardımı ile ay şeklini verelim. Hamurumuzun diğer yarısına da aynı işlemi uygulayalım. Borcama yerleştirdiğim tatlarımın üzerine önceden ayırmış olduğum yumurta sarısını sürüyorum.
Çatalla çizikler atıyorum. Önceden ısıtılmış olan fırınımda yaklaşık 25 dakika kadar pişmeye bırakıyorum. Tatlım piştikten sonra ılımış olan şerbetimi güzel bir şekilde tatlıma yayıyorum. Şerbetini çekmiş olan tatlımıza süsleme yapalım. Gördüğünüz gibi tatlım çok lezzetli görünüyor. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Beğeni ve yorum yapmayı unutmayın.